Burası Elazığ Arıcak Saman Mahallesi. Her yıl Mart ayı sonunda açan çiçeklerimiz bu yıl da açmış durumda, görüyorsunuz.
Elazığ'ın Arıcak ilçesi Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinin yüksek rakımlı bölgelerinde yetişen ve halk arasında "Ağlayan Gelin" veya "Hüzün Çiçeği" olarak bilinen ters lalelerle ilkbaharda eşsiz bir görsel şölen sunuyor.
Çiçeklerimizin yirmi günlük bir çiçek ömrü var.
Karların erimeye başlamasıyla birlikte dağlık bölgelerde ve yüksek rakımlı köylerde yetişen ters laleler adeta doğanın tablolarını aratmayan manzaralar oluşturuyor. Her yıl kısa süreli çiçek açan bu özel bitki, halk arasında sevdiğine kavuşamayan bir gelini simgeleyen "Ağlayan Gelin" adıyla tanınıyor. Bu çiçeklerin görsel şöleni ise yaklaşık iki hafta sürüyor. Nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya olan ters laleleri koparanlara iki yüz kırk dört bin üç yüz on beş lira gibi yüksek bir ceza uygulanıyor.
Nesli tükenmekte olan ve nadir bir tür olan çiçeğimiz koparılması, zarar verilmesi ve hani doğal ortamından uzaklaştırılmasının çok büyük cezai yaptırımları var. Bunu da biliyorsunuz. Biz ise bu nesli tükenmekte olan lalemizin neslini devam ettirebilmek için tohumlarını alıp birçok yere, yani kendi bahçelerimiz olsun, dağlarımız olsun, her tarafa serpmiş bulunmaktayız.